Hürrem Sultanım, odanıza gitseniz bir tatsızlık çıkmasın.
İnanmıyorum. Yalan söylüyorsun.
Haşa söyleme.
Bilmeden bir kusur mu işledim hünkârım?
Benim tercihlerimi hiçe saydın. Soframa zehir soktun. Sen bizim aramızdaki hürmeti zehirledin Mahidevran.
Hürrem Sultanım, bir rezillik çıkmasın. Sultanım, çalma. Allah'ını seversen çalma.
Pargalı İbrahim!
O yükseldiğin yerden öyle hızlı düşeceksin ki paşa. Seni öyle bir sallarım ki.
Hürrem Hatun, tehdit etme. Yap. Yap ki kuvvetini görelim. Büyük lokma ye, lakin büyük laf etme. Hünkârımla benim arama kimse giremez.
Ben girmem. Ama belki Hatice Sultan girer.
Bana sırtınızı dönmeyin. Hünkârım yüzünüze hasret kaldım. Benden şefkatinizi esirgemeyin. Bitsin bu ceza, bu azap.
Sen neden yatmadın?
Çocukları uyuttum. Seni merak ettim.
Beni merak etme. Bu sofra neden burada?
Ben şimdi kaldırırım.
Sen zahmet etme.
Mihrimah uyandı bak. Korkutma bizi Hürrem.
Evet. Korkun benden.
Hayırlı sabahlar sultanım. Sultanım, iyi misiniz?
Kes sesini.
Gülnihal. Gel. Mehmet'le meşgul ol. Ben geleceğim.
Nereye? Gel Mehmet. Gel şehzadem.
Nigar Kalfa, gel benimle.
Nereye gidiyoruz sabah sabah?
Senin haberin yok mu? Dün gece Mahidevran Sultan...
Sen sus. Alma onun adını ağzına.
Hayırdır inşallah.
Hadi kızlar sıraya geçin.
Hayırlı sabahlar, nasılsınız?
Sağ olun sultanım.
Sağlığınıza duacıyız sultanım.
Meşkhaneye bir gün ben de geleceğim. Beraber meşk geçeriz.
Bekleriz sultanım. Siz gelince hocalarımız bize daha iyi davranırlar.
Bak yüzünde güller açıyor sultanın.
Aylar sonra halvete girince böyle olur.
Hürrem biliyor mudur acaba?
Biliyordur. Ay yüzünü görsek keşke.
<laughs>
Haydi kızlar, hocalar bekliyor.
Ne istiyorsun İbrahim Paşa'dan? Has odabaşı değil artık. Koskoca veziri azam. Padişahımızın vekili. Onunla uğraşırsan yanarsın. Paşa da gitti zaten bu sabah.
Korktu. Benden kaçtı. Kim yanacak göreceksin birazdan.
Allah aşkına yürü, söz söyleme.
Hürrem Hatun. Dün gece kapıda bacada kalmışsın. Beklemişsin. Yazık. Acıdım sana.
Sakin Hürrem. Sakin.
Beni yalnız bırak.
Mahidevran'ın yüzünde güller mi açmış?
Sabah uğradım, çok mutluydu. Maşallah Mustafa da iyi.
Onun için yaptıklarımın kıymetini bilir inşallah.
Validem,
Hürrem, ne oldu? Bir şey mi var?
mühim bir mevzu var.
Söyle.
Ben Hatice Sultan çok seviyorum. Onun üzülmesini istemiyorum validem.
Hürrem Hatun, sadede gel. Lafı ağzında çevirme. Nedir mühim mevzu?
İbrahim Paşa gitmiş. Mektup yazmış, hünkâra kaçmış. Hatice Sultan meselesi için galiba.
Ne meselesi? İbrahim'in Hatice ile ne meselesi olabilir? Kendine gel, böyle şeyler söyleme.
Ben iyilik için söyledim. Hatice Sultan da İbrahim Paşa'yı seviyor. Onlar artık kavuşsunlar. İzin verin.
Bu mevzuları konuşmak senin meselen değil. Duymamış olayım. Git, çocuklarınla ilgilen.
Sultanım, Hürrem Hatun'un söylediklerine ehemmiyet vermeyin.
Çabuk bana Hatice'yi çağır daye.
Hürrem Sultan, iyi misin?
İyiyim Ayşe, ne var? Niye bakıyorsun, bir dert mi var?
Yok. Şükür bir derdim yok. Bugün Perşembe. Hünkârımız bu gece Mahidevran Sultan'la buluşacak ya. Sana üzülüyorum.
Öyle bir buluşma olmayacak. Asla olmayacak. Git söyle bekleyen cariyelere, beklemesinler.
Sen bu kadar eminsen. Peki. Hadi hayırlı günler.
Ayşe, ne yapıyorsun burada? Kızlar bekliyor seni.
Gidiyorum ya Sümbül Ağa. Kızma.
Hadi, hadi.
Sümbül Ağa, bana mı geldin? Bir haber mi getirdin?
Sultanım, size gelmedim.
Bana neden alaka göstermiyorsun? Yoksa sen de mi paşa oldun?
Estağfurullah. Haşa. Bir ihtiyacınız mı var sultanım?
Sen git Mahidevran Sultan'a koş. Hünkârım nerede? Geliyor mu?
Bilmiyorum. Benim acil gitmem lazım.
Endişeniz yersiz sultanım.
Onu artık tanıyamıyorum. Öyle bakıyor ki bana sanki ben yokum aklında. Kalbinde. Ne kadar af diledim bilemezsin. Affetmiyor. Affetmeyecek. O hatun onun kalbini, vicdanını ele geçirdi. Büyü yaptı.
Bu gece sizi tekrar davet edecektir.
Hiç sanmıyorum.
Sultanım. Hünkârımız bu gece sizi bekliyor.
Anne ben de geleceğim.
Validem öyle şeyler söyledi ki. Benim kalbimin meğer hiçbir değeri yokmuş. Ben ailemi utandırmışım.
Lütfen kendine haksızlık etme. Sana çok değer verdikleri için bu kadar kızgınlar. Geçecek. Zamana güven. Zaman en iyi ilaç. Bak bana. Bu gece yine hünkârımın huzuruna davet edildim. Mucize değil mi bu?
Mucize değil. Validemin ısrarı. Hepimizin hayatını aslında o hükmediyor. Seni kırmak için söylemedim. Canım yanıyor. Ondan.
Hazırlanmam lazım iznin olursa.
Halacığım biz babama gidiyoruz. Sen de gel. Biz geldik, biz geldik.
Aslan parçam gelmiş oğlum. Artık kocaman oldun. Böyle kucakta oturmak yok. Bak. Oradaki koltukta oturacaksın.
Gel bakalım. İşte benim şehzadem. Hünkârıyla karşılıklı çalışacak artık. Bak burada kalemin, okkan, kağıtların da var. Yaz çiz bakalım.
Anne sen git. Ben hünkârımla çalışacağım.
Lütfen izin verin şehzadem. Sizi rahatsız etmeden şöyle bir kenarda durayım.
Kalabilirsin. Bizim çok çalışmamız lazım. İbrahim ne zaman gelecek? Özledim.
Gelecek yakında.
Hünkârım.
Cariyenize hiç olmazsa bu kadarına izin verin. Size temas etmek. Mahrum bırakmayın lütfen. Hasret kaldım.